Merhaba, Dogecoin güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bugün Doge grafiğine bir, bir kez daha yakından bakıyoruz. Henüz net bir yukarı yönlü kırılım sinyali almış değiliz ancak kısa vadeli zaman dilimlerinde bazı ipuçları görebiliriz. Günlük grafikte hala belirgin bir hareket yok. Destek bölgesi on bir virgül beş ile on altı sent arasında bulunuyor ve buradan bir yukarı yönlü kırılım olasılığı halen mevcut. Ancak böyle bir senaryoda muhtemelen çok sığ bir geri çekilme göreceğiz. Yani geniş bir ikinci dalganın oluşması muhtemel ve yirmi iki sent üzerindeki bir kırılım muhtemel bir dip oluşumunun sinyali olabilir. Kısa vadeye baktığımızda kritik seviyeler daha net ortaya çıkıyor. Önceki analizlerde de belirttiğim gibi fiyat on sekiz sent üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü bir kırılım olasılığı devam ediyor. Ancak on yedi virgül beş sent altına inilmesi durumunda bu yapı bozulabilir. Aslında on sekiz sentin altına sarkmalar bile kırılma riskini artırıyor. Son dönemde birkaç küçük beş dalgalı yükseliş hareketi gördük fakat bu hareketler güçlü bir momentum yaratmadı. Bu da bize şunu gösteriyor. Şu anda yaşanan hareket muhtemelen sadece bir B dalgası tepki yükselişi olabilir. Bu da fiyatın yeniden reddedilme ihtimalini artırıyor. Fibonacci geri çekilmelerine baktığımızda fiyat tam olarak yüzde yetmiş sekiz virgül altı geri çekilme seviyesinde, yani klasik bir B dalgası zirvesi bölgesinde bulunuyor. Buradan aşağı yönlü bir momentum oluşması durumunda fiyatın tekrar on altı sent civarına gerilemesi olası görünüyor. Kısa vadede ise ilk olarak on sekiz ila on sekiz virgül altı sent aralığındaki destek bölgesi yeniden test edilebilir. Bu bölge kırılırsa odak on altı sentlik ana desteğe kayacaktır. Bu on sekiz sent seviyesi neden önemli derseniz, çünkü fiyat buradan geri çekilirse büyük olasılıkla ikinci dalganın yeniden test sürecine girmiş olacağız. Özetle on sekiz sent üzeri tutunma yukarı kırılım ihtimalini koruyor. on sekiz sent altı zayıflama on altı sente doğru geri çekilme riskini artırıyor. yirmi iki sent üzerindeki bir kapanış olası bir dip oluşumunu teyit edebilir. Dogecoin için şimdilik güncellememiz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Doge analizinde görüşmek üzere.